Rusya'ya gidiyoruz. Dün bilindiği gibi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Rusya'da Sergey Lavrov'la görüşmüştü. Bugün itibariyle ise Rus medyasına şu haber paylaşılıyor. Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Moskova'da Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu ile görüştü. Tahıl anlaşması ve Suriye'de ortak çalışmayı görüştükleri ifade ediliyor. Şoygu, Rusya'nın Türkiye ile stratejik ikili ortaklığı sürdürme niyetinde olduğunu söylerken Fidan, Şoygu ile görüşmesinin ardından kendisi de açıklamalarda bulundu. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın ilk defa Sergey Şoygu ile görüştüğünü de hatırlatalım. Fidan, Şoygu ile yaptığı görüşmede ülkenin en kritik konularda uzun vadeli başarılı çalışmalarına dikkat çekerken özellikle Sergey Şoygu'nun Hakan Fidan'ı yeni görev için tebrik ettiği ifade ediliyor. Fidan'ın Milli İstihbarat Başkanlığı yaptığı süre boyunca Rusya ve Türkiye'nin ikili anlamda iyi işbirliği yaptığını iddia eden Sergey Şoygu, tüm dünyada faydalı çalışmalar yaptık açıklamasında bulundu. Hakan Fidan özellikle tahıl koridoru ve Suriye konusunun görüşüldüğünü ifade ediyor. Pek fazla bir açıklama yapılmadı. Zaten dolayısıyla biz de haberimizi kısaca aktarmış olduk. Hakan Fidan'ın bugün Rusya Savunma Bakanı ile görüşmesinden sonra kendisinin Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile görüşmesi bekleniyor. Bilindiği gibi Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov'la görüşmüştü.
Уважаемый Владимир Владимирович, просим разрешения приступить.
Как дела? Да, я э, рад вас приветствовать в Москве и э, хотел сразу.
Derece e, derinlikli ve bunu da gösteren bir işaret.
Показывает нам, насколько глубоки, насколько стратегически выверенные отношения между Россией и Турцией.
E, bu ziyaretinde de e, kritik konularda e, yoğun mesai yaptık.
Уже работаем очень успешно на самом, по самым критическим вопросам.
E, olgunluğunu e, gösterdiğimiz beraber gösterdik.
Всегда мы проявляли политическую зрелость, чтобы найти решение всем самым сложным проблемам.
E, dolayısıyla Rus-Türk ilişkileri.
И это